Selam dostlar. Bugün sizlerle Türkiye'nin dört bir yanından gelen gerçek emek makinelerine birlikte bakacağız. Bu videoda sadece fiyat değil, hikaye var. Çünkü her traktör bir ailenin alın terini, bir köyün bereketini taşıyor. Hazırsanız kemerleri bağlayın. Gelin birlikte Aydın'dan başlayıp Kayseri'ye, oradan Urfa sıcağına, sonra Edirne soğuğuna kadar uzanalım. Başlıyoruz. İlk durağımız Ege'nin kalbi, Aydın. Güldal Galeri'de satılan bir traktör. Fiat 7066S. 1998 model bu traktör. 12 ileri, 12 geri şanzımanıyla her araziye uygun. Iveco tapalı bu model gücünü Avrupalı motordan alıyor. Bu traktörü alan yıllarca masraf etmez derler ya bazı traktörler için. Zannedersem bu traktör öyle bir traktör. Gerçekten de bakımları yeni. 4000 saatte ama diri bir motor. Traktörün satış fiyatı 725.000 TL. Biraz yüksek görünebilir ama bu modeli sağlamlığıyla karşılığında neden vermesin. Ayrıca klasik kasası ve biraz da duygusal bağıyla nadir bulunabilecek traktörlerden bir tanesi. Fiat 7066S 725.000 TL. Şimdi sırada Kayseri'de İngiliz gücü geliyor. 1976 model Massey Ferguson 165. L blok motoru, 70 beygirlik gücü ve 4000 saatlik orijinal çalışmasıyla sanki dün fabrikadan çıkmış gibi. Biliyorsunuz ki bu traktörler 3 versiyonu geldi ülkemize ithalat yoluyla zamanında gelmiş diyeyim. Bu traktör ise İngiliz üretimi bir traktör. Bu traktörün de mühürlü blok var. Bu da yeni bir detay olarak ekliyorum. Bu traktörün satış fiyatı 550.000 TL. Hem işte hem koleksiyonda yer bulabilecek nadir bir parça. Sanki biraz daha koleksiyonda yer bulabilecek gibi geldi bana. Siz ne dersiniz? Klasik severlerin gönlünde de zaten taht kuracak bir İngiliz efsanesi Massey Ferguson 165 eski kasasıyla. Şimdi Urfa sıcağında eriyen asfalt ama bu traktör hala serin çalışıyor. İncelediğim traktör Şanlıurfa Eyyubiye'de bulunan Acıoğlu Traktör Galerisi'nde satılıyor. 1997 model. Fiat 8066S. 80 beygirlik bir dev emekçi. Tamirden yeni çıkmış, her yeri orijinal, muayenesi yeni.
Bazı araçlar için söylenir, hararet nedir bilmez diye. Bu da o sınıf makinelerden. Traktörün satış fiyatı 685.000 TL. Özellikle bu traktör geniş araziler için biçilmiş kaftan. Şimdi Akdeniz'e iniyoruz. İncelediğim traktör Antalya Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılan New Holland 54C Special. Alanya'dan selam gönderiyor. Bu traktör full orijinal. Sadece jantlar boyalı. Fren ve yağ bakımı yeni. Vizesi sıfır. Bu traktör marşa bastığın anda seni yarı yolda bırakmaz denilen traktörlerden bir tanesi. Bahçe tipi ama gücü tarla tipi. 54 beygirlik bir bu model 540.000 TL'den yeni alıcısını, yeni sahibini bu fiyattan bekliyor. Dediğim gibi piyasası olan bir traktör. Türk Fiat'ın New Holland versiyonu. Biliyorsunuz 98 sonrası New Holland olarak adını değiştirdi bu marka. Şimdi kuzeye, Edirne'ye geçelim. Karşınızda görmüş olduğunuz traktör Samet Ticaret'te satılan 1984 model Steyr 8073. Bu model Avusturya üretimi bir traktör. Yani dayanıklılığıyla meşhur. Bu traktörün hayranları çok. Biraz forumlarda da takip ettim. Yorumları da çok okudum. Gerçekten bu traktörü kullananlar çok seviyor traktörlerini. Yani bu traktör adeta tarlada kükreyen bir aslan gibi. Yorumlarını da gördüm. Satış fiyatı 360.000 TL. 360.000 TL böyle bir kabinle sessiz çalışan model bulmak çok kolay olmasa gerek. Steyr 8073 yani Türk çiftçisinin yıllardır vazgeçemediği modellerden bir tanesi. Yani babadan miras, dededen miras kalan bir diğer traktör Türk fiyatlarla birlikte. Sırada nostalji var. 1975 model Ford 3000. Bu traktör Adana İmamoğlu'nda bulunan Gökçe Galeri'de satılıyor. 75 beygir gücündeki bu klasik gerçekten çok iyi durumda görünüyor. Sade ama sağlam. Adana pamuğunda yıllarca çalışmış bir efsane. Traktörün satış fiyatı 159.000 TL ile incelediğim traktörler arasında en ucuzu. 159.000 TL. Yani tam bir giriş seviyesi traktör.
Bu traktör gerçekten de pırıl pırıl tutulmuş. Zaten bilen bilir, bir dönemin kahramanı Ford 3000. Bu traktörü ben Adana'da çekilen Ferdi Tayfur filmde bile gördüğümü hatırlıyorum. Şimdi kapanışa yaklaşırken tarihe uzanıyoruz. Massey Ferguson 35X. Görmüş olduğunuz bu traktör Nevşehir'de bulunan Şahin Galeri'de satılıyor. 45 beygirlik güç, 3 silindirli motor. Küçük ama güçlü. Bu traktör yani dededen yadigar bir traktör gibi düşünebilirsiniz. 60 model arkadaşlar. Traktörün satış fiyatı 180.000 TL. Bir hatıra olabilir, bir klasik tutkusu olabilir. Giriş seviye fiyatı da 180.000 TL. 35X yani Massey 35 toprağa gerçekten de iz bırakmış bir efsane. Çünkü yaşı da çok, 60 model bir traktörden bahsettim sizlere. Evet dostlar, bugün geçmişle bugünü, eskiyle yeniyi yan yana gördük. Amacım orta ve küçük büyüklükteki bir çiftçinin işini görebilecek ucuz traktörleri tanıtmak. 2 milyonluk traktörleri anlatmak kolay, basit. Yüzlerce özelliği var. Ama işte istedim ki bu videoda hem geçmişten günümüze gelen, hala kullanılan hem de ucuz olan traktörleri incelemek istedim. Şimdi sizce hangisi bu toprağın gerçek efsanesi ya da hala kullanılabilir, halen iş yaptığını düşündüğünüz bir traktör? Bunu yorumlara yazın. Birlikte tartışalım bu traktörlerin özelliklerini, durumlarını. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda traktör konuşulur, emek konuşulur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bereketli günler dilerim.